Merhaba arkadaşlar. yüzde otuzu tuz olan bir tuzlu su karışımının yüzde kırkı buharlaştırılarak yerine aynı miktarda yüzde kırkı tuz olan tuzlu su karışımı ekleniyor. Buna göre son durumda elde edilen karışımın yüzde kaçı tuzdur demiş bize. En başta yüz x kadar elimizde karışım olsun. yüzde otuzu tuzsa otuz x kadar tuz vardır. Kalanı da sudur. Yani yetmiş x kadar su vardır. Bunu aşağıya yazalım. Bu karışımın yüzde kırkı buharlaştırılarak yerine aynı miktarda yüzde kırkı tuz olan tuzlu su karışımı ekleniyor diyor. Şimdi yüzde kırkı buharlaşacak fakat tuzdan buharlaşma olmaz. Yani tuz miktarı aynı kalır. otuz x kadar tuz alır. E, kalan miktar yüzde kırkı buharlaştığı için altmış x olur arkadaşlar. otuz x'i tuzsa otuz x'i de su olur dolayısıyla. Buharlaştırılan kadar tekrardan karışım eklendiğini söylüyor. Fakat bu karışımın yüzde kırkı tuzmuş. Yani kırk x kadar karışım eklenecek. yüzde kırkı tuz olacak. yüzde kırkı tuzsa kırk bölü yüze çarpıyoruz. on altı x kadar tuz eklenmiş diyoruz. on altı x kadar tuz eklendi. Kalanı da sudur. Yani yirmi dört x kadar su vardır. Yeni karışımımız bu oldu arkadaşlar. Toplamda ne kadar var bakalım. Hepsini toplarsak burası kırk yaptı. Burası da altmış x. Toplamda yüz x kadar yaptı. Tuz miktarına bakalım. Toplamda kırk altı x kadar tuz var. Yani yüzde kırk altı tuz vardır deriz.